CİHAN OTO Fren Servisinden merhaba. Bugün Opel Astra H aracımıza arka kaliper değişiyoruz. Şu an ustalarımız işi var. Bundan dolayı videoyu tek başıma çekiyorum. Geçen gün başımıza gelen bir olayı size paylaşmak istiyorum. Bir arkadaşımız, burada esnaf arkadaşımız Opel Astra H'a arka kaliper değişiyor. Ondan sonra arkaya da fren yok. Frene bastığında fren tutmuyor şikayetiyle parçacıya gidiyor ve verdiğiniz kaliperde sorun var diyor. Parçacı arkadaş başka kaliper veriyor. Ondan sonra ikinci kaliperi takıyor. Tekrar yine aynı sorun var. Aracın el freni tutuyor ama arkada fren yok diyor. Şimdi bu olayı size göstereyim arkadaşlar. Şimdi aracı fren hava makinesine bağladık. Şu an hatta basınç verdik. Şimdi o arkadaşın yaptığı hatayı da bu arabaya aynı şekilde döndürdük. Bakın şimdi arkadaşlar. Mesela bu aracımızın sağ arka hava almayı açtım. Yağ gelmeye başladı. Bakın açıyorum. Yağ geliyor. Aynı şekilde şuradan ayarlı penseyi de çıkartalım. Şimdi sol arkayı açtık. Buradan kimse gelmiyor. Şimdi parçacı arkadaş diyor ki hadi diyor birinci kaliper arızalıydı. İkinci kaliper nasıl arızalı olsun? Bunda bir sıkıntı vardır deyip diye işte TRV'nin fren yetkili servisi Cihan Usta var, bir ona git bir baksın diyor. Sağ olsun bana gönderiyor. Şimdi ustamızın gözden kaçırdığı size noktayı göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın şu normal giriş ustamızın sıktığı boruyu söküyorum. Söktük. Bunların içine toz pislik girmesin diye TRV şöyle bir tane tapa koyuyor arkadaşlar. Onu da sökelim. Zaten baktığımız zaman, söktüğümüz zaman direkt yağ gelmeye başladı. Zaten ustamız da aynı şeyi söylüyor. Araca yağ geliyor ama kaliper çalışmıyor. Bakın arkadaşlar bunun içinde böyle gömme bir tapa var. Çoğu kaliperde burada plastik tapa vardır. TRV bunu gömme kaliper yapmış. Onu söküp şimdi bu taktığımızda buraya yağ gelmeye şu an başlayacak. Yani aracın kaliperinde herhangi bir sorun yok. Böyle ufak hatalardan dolayı arkadaşlar işler ters gidebiliyor. Bilginiz olsun. TRV kaliperin yenisini takarken içlerinde böyle tapalar vardır. Olabilir, bilmeyen arkadaşlar olabilir, görmeyen olabilir. Biz de bunu aynı hatayı yaparak zamanında öğrendik. Herkese hayırlı işler.